Kişisel makro çalışma kitabı. Eğer kaydettiğimiz bir makroyu herhangi bir çalışma kitabında çalıştırmak istiyorsak, kişisel makro çalışma kitabına kaydetmeliyiz. İlk olarak boş bir çalışma kitabı açın. Ardından geliştiriciden makro kaydede tıklayın ya da durum çubuğundaki makro kaydede tıklayın. Ve daha sonra makronuza bir ad verin. Ben deneme yazdım. Kaydedileceği yeri bu çalışma kitabı yerine kişisel makro çalışma kitabı olarak seçin ve ardından tamama tıklayın. Tek yapacağımız A1 hücresine deneme yazmak, tekrar A1'i seçmek ve kaydı durdurmak örnek olması amacıyla. Şimdi ben bu makroyu çalıştırmak istersem boş bir sayfa açtım. Makrolar diyor. Gördüğünüz gibi personel.xlsb olarak gösterilecektir. Çalıştır dediğim zaman bu makro çalışacaktır. Dosya diyorum. Yeni diyorum. Daha sonra boş bir çalışma kitabı diyorum. Eğer farklı bir kitapta, şu an kitap 2'deyiz, yeni bir kitap açtık. Farklı bir kitapta çalıştırmak istersem yine geliştirici makrolardan aynı makroyu görebilirim. Çalıştır dedikten sonra makromuz çalışacaktır. Peki biz kaydettik fakat bunu silmek istiyoruz. Hemen deneyelim. Sil dediğim zaman böyle bir uyarı ile karşılaşacağız. Diyor ki gizli bir çalışma kitabında makro düzenlenemez diyor. Bu yüzden göster komutunu kullanın. Eğer siz de silmek istiyorsanız kişisel makro çalışma kitabına kaydettiğiniz bir makroyu görünüm diyorsunuz. Görünümden göster diyorsunuz. Göster de geliyor zaten personel diye. Tıkladığınız zaman artık kişisel makro çalışma kitabınız açıldı. Geliştirici diyorsunuz tekrar. Makrolar diyorsunuz ve ardından gönül rahatlığıyla oluşturduğunuz makroyu silebilirsiniz. Ve unutmayın, görünümden tekrar kişisel makro çalışma kitabını gizlemeyi unutmayın. Yoksa aksi takdirde her bir çalışma kitabında kişisel makro çalışma kitabınız da açılacaktır. Bu yüzden gizle diyorum ve artık gizlendi. Kişisel makro çalışma kitabını alıp e-mailinize atın, mail adresinize, mailinize atın, e-postanıza ve daha sonra farklı bir bilgisayarda kullanın derim. Bunu yapabilirsiniz. Hemen bakalım. Nerede olduğunu bulmak için Everything diye bir arama yazılımı var. Hemen gösteriyorum. Everything, hatta Search Everything yazalım. Search Everything yazarsanız Google'a Void Tools adlı bir site gelecektir. Buna tıklayın. Buradan isterseniz 64 bit, isterseniz 32 bit versiyonu indirebilirsiniz. Oldukça küçük bir yazılım. Başlangıçta biraz tarama yapıyor, uzun çalışıyor. Ondan sonra verimli şekilde çalışmaya başlıyor. Buraya personal XLSB yazarsanız kişisel makro çalışma kitabınızın nerede olduğunu görebilirsiniz. Sağ tıkladım dosyaya, Open Path diyorum. Yani dosya yolunu aç diyorum.
Açtıktan sonra artık kişisel makro çalışma kitabınız burada. İsterseniz bunu açabilirsiniz fakat gizli olduğu için gösterilmeyecektir. Bu çalışma kitabını alıp e-mail adresinize atın ve daha sonra istediğiniz bir bilgisayarda kullanın. Bu şekilde istenilen çalışma kitaplarında kişisel makro çalışma kitabınız çalışacaktır.